Antalya'da bakamadığı köpeği sahiplendiren bir kadın bir buçuk yıl sonra özledim diyerek sevmek için geri aldığı köpeği sonra vermedi bir daha. Taraflarda davalık oldu. Peki o dava sonucunda mahkeme köpeği ilk sahibine mi yoksa onu sahiplenerek bir buçuk yıldır bakan kişiye mi verdi? İlginç bir soru, bakalım.
Önce sahiplendirdi, sonra geri istedi. Lui kimin? İşte o kararı mahkeme verdi.
Louis'i veremeyeceğini ifade etti.
Antalya'da Louis'nin ilk sahibi bakamadığını söyleyerek sahiplendirmek isteyince devreye devlet opera ve bale sanatçısı Aslı Ayan girdi.
Ben Louis'e daha fazla bakamayacağım, siz sahiplenir misiniz dedi. Ben de seve seve kabul ettim çünkü biz zaten çok sevmiştik Louis'i.
Eski sahibi bir buçuk yıl sonra özlediğini söyledi. Biraz zaman geçirmek için aldı ama geri getirmedi.
Louis'i veremeyeceğini ifade etti. Yani size verdim ben köpeğimi bakın diye para da talep etmedim gibi bir <laughs> ifade kullandı.
Taraflar davalık olurken mahkemeden emsal karar çıktı.
Louis'e annelik yapanın, onu veterinere kaydettirenin, çip taktıranın, müvekkilim Aslı Ayan'ın olduğu tespit edildi.
Mahkeme Louis'nin Ayan'a teslim edilmesine karar verse de kavuşma yine olmadı.
En kısa zamanda da kavuşacağız Lui ile. <laughs>
Karşı taraf bu defa da cins köpeğin kaybolduğunu iddia etti.
Kaybolduğunu söylüyorlar ama biz bulacağız.
Ayan, Louis'nin bulunamaması durumunda manevi tazminat davası açacak.